Transfer Merkezi T V'den herkese merhabalar. Sancaktepe Sportif Direktörü Yakup Ateş var ama onu bu sefer e, Transfer Merkezi Genel Koordinatörü olarak e, yanımızda. Yazı İşleri Sorumlusu Hüseyin Karabacak'ta e, genelde.
Genelde öyle alıyoruz zaten yani. <laughs> Neyse.
Yakup Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk tabii. Anadolu'nun kadim başkenti, Anadolu Selçuklu'nun başkenti, Mevlana'nın şehri Konya'dayız. Sizlerle beraberiz. İstanbul'da, Antalya'daki çekimden sonra burada tabii e, bu çekimi yapmak çok keyifli. Hoş bulduk.
Gezelim görelim.
Transfer Merkezi'nin ilk videosu da sizinle çıktı tabii.
Oldu bizim işimiz ya.
İlk, video, ilk videosunu da beraber çektik.
Anlamadım abi. Tabii ilk videoyu beraber yine yine Samsunspor maçı sonrası ve e, bin dokuz yüz yirmi iki Konya maçı öncesiydi.
İstanbul.
İlk
Evet.
Evet.
videomuzu çektiğimizde bu da tevafuk diyelim.
Evet doğru doğru. <laughs>
Bir de Hüseyin kardeşim bilir, ben her sezon bittiğinde Konya'ya mutlaka gelirim.
Evet.
Konya'da iki üç gün kalırım. Sezon bitiminde gelecek sezona Konya'da hazırlanırım.
Playoff'ların Konya'da olma şansı nedir?
Playoff'ların Konya'da olma şansı tabii bu şeye bağlı. Ee, ikinci ligi değerlendirirsek,
İkincilik için soruyor herhalde o da.
Hmm.
ikinci ligden playoff finaline kalacak takımların e, ortak noktası olması açısından tabii
Tabii mevkileri de, konumları da.
Konya'da tam ortada ya.
Konya'da olması bize artı güç verecektir diye düşünüyorum.
Tabii.
<laughs>
Ee, Konya, Konyalı seyirciler size renk katacaktır.
Kesinlikle Konyalı birçok dostumuz, kardeşimiz, arkadaşımız var.
İnşallah.
Ee, inşallah e, öyle bir durumda bizim yanımızda olacaklardır diye düşünüyoruz.
İnşallah. Ama şu an Transfer e, Merkezi Genel Koordinatörü olarak yorumlarınızı bekliyoruz.
Tabii, tabii burada zaten
Sancaktepe'yi ağır eleştiriler de yapacak mıyız?
Onu ben yapacağım.
biz, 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 biz doğruyu savunacağız.
<laughs> Onu bana bırakabilirsin.
Yanlışları, yanlışlarımızı da tabii ki eleştirmek herkesin hakkı. Biz kendimizi de eleştireceğiz yani sonuçta.
Yalnız şey de güzel oldu abi yani. Gerçekten farklı şehirleri geze geze program yapıyoruz. Acaba bir sonraki durağımız neresi? Antalya, İstanbul, Konya
Konya.
Kesinlikle bir sonraki ben de merak ediyorum.
derken bir sonraki durağımız nereye gidecek? Çok merak ediyorum. <laughs>
Bakalım neresi olacak?
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı. Şimdi e, ikincilik beyaz grubu konuşacağız. E, ikincilik beyaz grupta e, Samsunspor e, büyük bir avantaj yakalamış durumda.
Evet.
E, Manisa F K, Hekimoğlu Trabzon ve Sancaktepe e, Futbol Kulübü e, playoff'u e, daha çok garantileyen,
Garantilemeye yakın
garantilemeye
Yakın
konumda.
yakın. E,
diyelim. Puan avantajı evet biraz
Büyük avantajları
diğer tarafta da Tarsus yine e, Afyon ve
da Afşet gidiyor.
ve
İnegöl
İnegöl var.
İnegöl.
keza e, orada e, son e, bilet için e, mücadele ediyorlar. E, şimdi genel olarak değerlendirince Samsunspor'la başlayalım. Geçen hafta hem maçta e, Samsunspor'la da maç yaptınız. E, Neler söylersiniz?
Ya tabii Samsunspor hep e, sene başı ve devre arası değerlendirme yaptığımızda da söyledik, bu ligin üstünde bir camia. Bunu defalarca söyledik. Hatta yedi puan gerideyken Antalya'daki e, yine bizi takip edenler bilir, yakından takip edenler programda yine bunu söylemiştik. Samsunspor'un bu ipi, ipi göğüsleyeceğini söylemiştik.
Göğüsleyecek.
Çünkü e, bu yükü kaldıracak her şeyleri var. Ekonomisi var, taraftarı var ve camia, büyük bir camia, gerçekten bir camia. Ya bu ligden çıkmalarını e, kendi e, konumunu bir yere bırakırsak profesyonel iş yapıyoruz. Ekmek parası kazanıyoruz. E, canı gönülden ister misin? İsteriz. Yani çıkmasını isteriz. Camia takımlarının, şehir takımlarının bu liglerde olmasını istemeyiz. Ama tabii biz de profesyonel iş yapıyoruz. Bulunduğumuz takımı en iyi noktaya getirmeye çalışıyoruz. Bu işten para kazanıyoruz. E, bu yarışın içinde olmak oldukça keyifliydi. Samsunspor Kulübü'nü e, bu hafta İstanbul'da ağırlamak inanılmaz telaş e, ve heyecanlıydı. Çok şükür e, hiçbir sıkıntı yaşamadan İstanbul'da ağırladık. bir sıfır galip geldiler. E, tabii şampiyonluk yarışında çok büyük avantaj sağladılar diyebiliriz. Artık hani e, bir deyim var ya, şampi nokta nokta.
<laughs>
Burada e, şampiyonluk virajını döndüler diyebiliriz.
Y'yi de aldılar. Son on kaldı bence. Şampiyon.
Bence şampiyon oldular.
Şampiyon.
Şimdi o iş bitti de. Ee, ben şunu e, soracaktım Samsunspor'la ilgili. Yani şunu söyleyecektim. Dedin ya Yakup abi, işte camia takımlarının tamam üst liglerde olmasını istiyoruz ama bir de bence olaya şu açıdan bakmak lazım. Doğru işler yapan camia takımları, doğru yönetilen camia takımları. Tamam, insan herkes istiyor. Her takım böyle Kocaeli'si, Samsun'u, Sakarya'sı, alt liglerde olan, yani çünkü bak şimdi çok örnek var. Mersin İdman Yurdu gibi bir camia kapandı. Gaziantepspor gibi bir camia kapandı.
Kesinlikle.
Ne kulüpler kapanıyor memlekette. Bak Urfa Spor kapandı.
Urfa Spor şu anda, Karabük Spor şu anda
Karabük bugün düştü resmen. Ee, yanlış bilmiyorsam Eyüpspor'un yenmesiyle birlikte e, Karabükspor bugün üçüncü lige düştü.
maalesef
Manisa Spor gibi bir camia takımı,
düştü.
Amatör.
ülkeye büyük hizmetler vermiş, birçok futbolcu sunmuş e, kulüp kapandı ama doğru işler yapanları artık tabii yukarıda da görmek istiyoruz yani. Çünkü e, Samsunspor'da biliyorsunuz hani bu Yüksel Yıldırım yönetimi ve yani ondan önce, onlar gelmeden önce kayyumdaydı.
Tabii.
Kayyumdaydı ve kayyumdan aldılar yönetimi. E, ve bu seviyeye getirdiler. Şirketleştirdiler önce. Kulüplerin e, şirketleşmesi e, adına çalışma yaptılar ve e, doğru yoldalar. Ve ben açık konuşmak gerekirse birinci ligde de pek bekleyeceklerini düşünmüyorum yani. Gelecek sene e, birinci ligde şampiyonluğun en büyük adaylarından olacaklarını düşünüyorum.
Tamam ama orada bir T F birinci, birinciye düşecek takımlar da çok önemli.
Tabii güçlü kulüpler de yine gelecek.
Ona da şu açıdan bakıyorum yani. Hani onu da şöyle söyleyebilirim. Mesela Kasımpaşa maddi anlamda güçlü bir kulüp.
Evet.
Ama onun dışında Süper Lig'den düşecek Ankara Gücü, Kayserispor, o sıra e, listedekileri söylüyorum, Konyaspor, e, onun dışında
Konyaspor var şu anda.
Kayserispor.
Malatyaspor.
Rizespor, Malatyaspor. Hani burada baktığında Samsun'un gücü hepsinden yine güçlü. Maddi anlamda, ekonomik anlamda.
Şöyle Hüseyin kardeşime burada şu, sonuna kadar katılıyorum. Çünkü çok güçlü bir başkan var.
Çok güçlü.
Ekonomik yapısı ve kurumsal anlamda da bir kurumsallık oturtmaya çalışıyor gördüğümüz kadarıyla.
Geçen sene ceremesini çektiler mesela ama bu sene oturttular ve
Bu sene bu sene tabii her şey yolunda gidiyor onlar için. Yani Ertuğrul Sağlam gibi, Ertuğrul Hoca gibi bir marka isimle çalışıyorlar. Yani Ertuğrul Hoca'nın da bu lige inmesi tabii bunun ne kadar büyük bir proje olduğunu gösteriyor. İkinci lige iniyor Ertuğrul Hoca.
ve beş yıllık sözleşme.
Bu beş yıldaki amaçları Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'ne gitmek diyebiliyorum.
Evet, sözleşme beş yıllık.
Öyle projeleri var.
Umarız gerçekleştirirler.
İnşallah tabii Hüseyin kardeşimin ben şeyine çok katılıyorum. Yani proje takımları, proje derken gerçekten camiaların düzgün yönetilmesi.
Ortaya bir şey koymuşlar.
Şimdi bugün Kayserispor, Konyaspor, Konya'dayız. Konya'yı da hani değerlendirmek gerekirse maalesef sanayisiyle, ekonomisiyle, şehriyle bu kadar büyük bir kulübün şu anda düşme potasında olması bile bir tuhaf. Yani iki yıl önce Avrupa Kupası'na giden bir takım bu
İki yıl önce Avrupa'ya giden kulüp.
Aynen öyle.
sene küme düşmeme mücadelesi veriyor. İşte burada tabii bütün hepimizin spor adamı olarak, yönetici olarak hepimiz bir çek etmemiz gerekiyor yani.
Doğru söylüyorsun. Kesinlikle.
Keza Malatya da e, bu sene Avrupa Kupalarına gitti. Çok da başarılı olduklarını düşünüyorum bence. Hani galibiyet de aldılar. Şu anki geldikleri konumda çok e,
Yani işte hani diyorum ya şimdi asıl mesele doğru hareketlerle, doğru adımlarla gitmek. Adımını bile bile gitmek. Şimdi e, Kasımpaşa mesela küme düşse, ki ben düşmeyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle e,
Hani düşse bile en azından e, Avrupa piyasasına veya Galatasaray işte Mbaye Diagne'yi sattılar. E, geçtik e, Trezeguet'i Aston Villa'ya sattılar.
yirmi beş milyon euro.
Kulübün kasasına yirmi beş milyon euro para koydular. Bu para zaten yani onları idame ettirir ve şirket düzeni var. Yine düzgün yönetilmekle alakalı bak. Düşse bile yine çıkmanın adayı olur ama diğer kulüplerimize maalesef bu yok. Bunu kabul edelim yani. Bu Kayserispor
şirketleşmenin şirketleşmenin en büyük önemlerinden biri de budur işte.
ya Yakup bir de bir de
Kasımpaşa A Ş gibi.
Evet.
yapılandırma olayı, yani siz kulüp yöneticisi bünyesindesiniz yani bir daha iyi takip ediyorsunuz. Yapılandırma olayı yapıldı yani. Borçlar yapılandırıldı. Ağır borçlar ve bu borçlar iki katına, üç katına çıktı yani.
Evet.
Yani bundan sonraki süreçte daha da zorlu günler bekliyor kulüpleri maalesef.
Daha da zorlanacak. Evet.
Ee, şimdi yine diğer bir, evet, Samsunspor'a hayırlı olsun diyelim ve yine diğer bir e, şirket takımından birisi de Manisa Futbol Kulübü.
Samsunspor'a hayırlı olsun diyorum diyelim biz. <laughs> Onlar da belediye takımından herhalde şirketleşti diye biliyorum ben bu sene başında.
Tabii bizim gibi e, futbol kulübü oldu, şirketleşti.
Aha.
E, gerçekten Manisa Futbol Kulübü de bu lig için E, ekonomik anlamda ve yapı anlamında üst lige çıkmaya en hazır kulüplerden aslında bir tanesi.
Yine çok e, Süper Lig çalıştırmış. E, başlarında Cihat Arslan var.
Cihat.
E, sonuçta Avrupa Kupalarına gitmiş. Kadrolarında Ali Çamdalı, Dilaver Güçlü gibi e, yine çok kaliteli isimler de e, mevcut.
Çok önemli çocuklar.
E, Manisa F K neden bu hale geldi? Aslında bunu konuşsak e, hani tabii ki Sancaktepe Spor Direktörü buradayken hani çok bir şey yapamayız ama
Ya o çok gerek yok yani ben kendi sen konuş abi buyur.
Benim benim Manisa Futbol Kulübü'nün tabii iç işleyişine müdahale etmem ya da yorum
tabii bir şey.
Tabii.
yapmam çok son derece yanlış ve etik olmaz. E, ama tabii Manisa Futbol Kulübü'ndeki sezona olağanüstü girişten, girişten sonra e, mutlaka bir düşüş olacağı belliydi. Bunu defalarca da söyledim, söylemiştik. Bu tabii e, futbol sahada oynanıyor. Yani e, masa başındaki isimlerin büyüklüğü değil. Bu lige uygunluğu, kadro mühendisliği dediğimiz olay. Bunların tabii hepsinin bir etken olduğunu düşünüyorum. E, tabii şanssızlık da yaşamış olabilirler. Ama e, Manisa Futbol Kulübü de baktığımız zaman bu ligde, ikinci liglerde yukarıya, birinci lige en hazır kulüplerden bir tanesi.
Yani ben bu yıl olmasa bile gelecek yıl, yani bu yıl tabii playoff'lar var, yine playoff'lara nereye gider bilinmez ama bu yıl olmasa bile yine gelecek yıl üstüne koyarak devam edecek kulüplerden biri olduğunu
Yapısıyla.
Ya şimdi ben Manisa ile ilgili kendi yorumumu söylemem gerekirse, yani gördüğümü söylemem gerekirse e, psikolojik olarak ezildiklerini düşünüyorum yani.
düşünüyorum.
Hani çünkü tamam her kulüp iddialı olacaktır ama iddialı, iddialı olurken hani sınırları korumanın gerektiğini inanıyorum. Hani basın mesela Manisa basınına bakıyorum. E, bizim kulübümüz e, şunu da yener, bunu da yener, şunu da tokatlar, bunu da tokatlar. Bu aslında camiaya, yani Manisa F K'ya zarar veriyor. Çünkü karşısında çok büyük bir camia var. Samsunspor. Ee, Manisa F K Başkanı Mevlüt Bey bir açıklamasında e, takıldıkları, yanlış değilsem Kırklareli maçında takıldıktan sonra e, demişti işte Samsun lobiyle şampiyon olacak ama biz onlara inat şampiyon olacağız diye. Benim gözümde bu bir hata birdir yani. Hani burada e, biraz e, derinden gitmek mantıklı olurdu. Ki o gün akşam Yüksel Yıldırım ne lobisi diye bir tweet attığında otomatikman psikolojik üstünlüğü ele aldı ve aslında Samsunspor taraftarının buhranlı bir hali vardı. Memnun değildi yani sezon başından sen de ligi biliyorsun Samsunspor memnun değildi.
Tabii.
Ee, ama gidişat öyle bir yere götürdü ki arkasından Ertuğrul Sağlam hamlesi psikolojik anlamda onları iyice güçlendirdi. Ve Manisa F K'da puan kaybetmeye başlayınca o dibi görünce dip hemen pik yapamadı. Hemen bir yükselme yapamadı. Orada biraz ezildi.
Evet.
O ezilmeyle birlikte süreç daha da kötüye gittiğini düşünüyorum ben. Yani mesela Manisa F K bugün bence yapması gereken daha da ciddiye alması lazım. Tamam şampiyonluk gitti ama Ee, Yakup abi burada diye söylemiyorum veya başka birisi. Ee, sen bugün Sancaktepe'yi, Hekimoğlu'nu alttan gelen takımı cesaretlendiriyorsun.
Kesinlikle cesaretli.
Çünkü neden? Sen yenerek gitmelisin. O lige başladığında otuz, otuz, otuz beşinci dakikada dört sıfır olan maçlardaki gibi bir şekilde zorlamalısın. Daha atik, daha hızlı oynamalısın, daha seri oynamalısın. Çünkü futbolcu kalitende bu var. Bundan yana bir sıkıntı yok ama bunu devam ettirememeleri bence onlar açısından dezavantajlı durumda oldu.
Şimdi biz
Ama tabii oyuncu kaliteleri çok üst düzey. Nereye gidecek bakalım.
bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor maçını izliyorduk. Şimdi orada futbolcu arkadaşlarımız vardı bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'da oynayan. Şimdi ilk maçta biliyorsun hani bir anda skor farklı noktalara geldi.
Aynen.
Yine
İlk yarı dört birdi, ikinci yarı altı iki bitti maçı maçta.
evet, şimdi yine öyle bir şey bekledik. bin dokuz yüz yirmi ikide futbolcular hani e, yedekte oturan ya da oynamayan futbolcular da böyle bir şey beklediklerini söylediler. Yani ben, biz yine böyle Manisa bir girecek, böyle çat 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 golleri atacak bekliyorduk dedi ama e, olmadı. Tabii Manisa'nın e, playoff'larda yine keza bu tecrübeli futbolcularla büyük bir avantajlı oldu, güçlü olacakları belli.
Güçlü olacaklar yani. Güçlü olacaklar.
E, orada artık hani e, üçüncü, ikinci, beşinci ile eşleşecek bildiğim kadarıyla.
iki beş üç dört oynayacak.
üç dört
üç dört oldu.
Sağ avantajlı olacak tabii sıralamaya göre.
olacak. E, şimdi e, size göre de biraz daha hani Sancaktepe ve Manisa Hekimoğlu'na göre de biraz daha e, puan avantajları mevcut. Onlar biraz daha çok
Evet.
Tabii ikinci sırada bitirecekler gibi gidişat en azından öyle gözüküyor.
beşinci sıradaki, siz de muhtemelen yani siz demeyeyim artık, Sancaktepe Futbol Kulübü de Hekimoğlu Trabzon'la eşleşecek gibi gözüküyor. Tabii son anlarda neler değişir onu bilemez.
Tabii.
Şu gidişatta
yedi maç var sonuçta.
Geride kalan yedi hafta herkesin sıralamada yerini belirleyecek.
belirleyecek.
Tabii şu anda hiçbir şey garanti değil. Matematiksel olarak her şey olabilir.
Tabii.
Şu andaki pozisyonda playoff'u garantiledik gibi gözüküyor ama tabii herkesin şeyinde aklındaki de o ama tabii matematiksel garantilemeden hiçbir türlü bu işi garantiledik diyemiyoruz. Ama tabii bizim bir amacımız var. E, playoff'lara kalabilmek. Playoff'larda da tabii en iyi şekilde ta-, e, ilçemizi, takımımızı temsil edip çıkmak istiyoruz. Bunun bir hayal olmadığını zaten oyuncu grubumuzda defalarca konuştuk. altıncı hafta dört maç üst üste kaybettiğimizde de bir toplantımızda bizim yerimizin asla burası olmadığını, bu oyuncu grubunun özellikle e, üst lige çıkmak için her şeyimizin olduğunu söylemiştik. Bir kere çok şanslıyız, müthiş bir başkana sahibiz. Yani e, Fatih Kol başkanımıza sahibiz.
Fatih Bey, evet ben de tanıştım.
Müthiş bir futbol adamı, futbolun içinden gelmiş bir adam. Ee, başkanımız her türlü fedakarlığı yapmış bir isim. Aynı zamanda yine müthiş bir teknik adamla çalışıyoruz. Mustafa Çapanoğlu hocamızla e, kritik bir süreçte geldi. Takımımız on üçüncü iken katılmıştı. İlk maç, ilk imzadan sonra maça çıktı. Öyle de bir talihsizliği var. Takımı daha tanımadan. Ondan sonraki süreci zaten hepimiz biliyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Müthiş bir çıkış yakaladı Sancaktepe.
Gerek teknik ekibimiz, gerek futbolcu grubumuz bu birlikteliği, bu aidiyeti E, malzemecimizden çimcimize, yani bütün çalışanlarla bu aile ortamını yakaladık. Allah'a şükür şu anda tabii üçüncüyüz. Amacımız e, bu birlikteliği, bu enerjiyi, bu sinerjiyi sonuna kadar sürdürüp playoff'larda inşallah e, yani bir hayalimiz var diyoruz. Bu hayalimizi gerçekleştirmek için sonuna kadar, sonuna kadar yarışmak istiyoruz. Yani burada her
Kader gayrete aşıktır sözüyle beraber.
gün gelir inşallah çektiğimiz zahmet rahmete dönüşür yani. Ben bunu oyuncu grubumuza da söylüyorum.
Ya, Yakup Ateş'le sahura doğru
İnşallah.
<laughs> Şimdi ben daha çok Sancaktepe'yi Hüseyin Karabacak'a sormak istiyorum.
programımızda. <laughs> Ha, tabii yani objektif bir yorum istiyorsan bana sor bence.
Şimdi Sancaktepe e, ikinci yarının en iyi çıkış yapan takımlarından birisi.
Takımlarından biri kesinlikle. Yani ben Hacettepe maçını, içerideki Hacettepe maçlarını izledim. Ee, Yakup Bey'in de ve Sayın Sancaktepe Kulübü Başkanı Fatih Kol'un da davetiyle. Ee, gerçekten iyi bir takım. Hem genç hem de tecrübeli futbolcuların kaynaştırıldığı bir takım. Ee, ama her zaman dediğim bir şey var. Bir türlü olmadı. Ee, şu olmadı. Rakiplerine baktığında Samsunspor'un Bahattin Kösesi, Manisa F K'nın Serdar Deliktaş'ı, Hekimoğlu Trabzon'un Taha Balcı'sı varken e, Yakup abi maalesef forvetlerden, forvet arkadaşlardan skor anlamında katkı alamadı.
Yeterli kaldı.
Oyun içinde gerçekten ya bir de tabii şanssızlıklar da var. Erhan Şentürk çok ağır bir sakatlık yaşadı.
Evet, maalesef.
Ona da geçmiş olsun diyoruz. Onun için de çok üzüldük.
Evet.
Ee, ama bir türlü mesela o katkıyı alamadı Sancaktepe Kulübü. Ee, ama bu süreç aslında onlar için iyi bir süreç. Bir geçiş dönemi. Yani çünkü ben playoff'u artık yüksek oranda garantilediklerini düşünüyorum. yedi hafta kaldı. Bu yedi haftalık süreçte Can Erdem'in, Ahmet Sivri'nin kendisini bulması için bence muazzam bir fırsat.
Ve diğer oyuncuların da, genç oyuncuların da kendileri gönder- gösterebilmesi için.
Kendilerini tabii yani diğer mesela oynamayan, yedek kulübesinde oturan arkadaşların kendini hazırlaması için bence harika bir süreç. Eğer bu süreci değerlendirirlerse playoff'a e, garantide e, daha sağlam, daha sağlıklı bir şekilde girerler. E, Sancaktepe, ben kendisi abimiz, e, dostumuz olduğu için söylemiyorum. Gerçekten oynadığı oyunda bu ligde herkesi yenebilecek bir takım. E, Samsun geçen hafta penaltıyla yendi. Yani baktığınızda Samsun daha rahat galibiyetler almasına rağmen Sancaktepe'yi penaltıyla yendi. Sen de maçtaydın. Ben maçı takip edemedim.
Ben Sancak, ya şimdi ya belki Samsun'un arkadaşlar kızacaklar ama ben san, oyun üstünlüğünün Sancaktepe'de olduğunu düşünüyorum. Hani Sancaktepe oyunda daha üstündü. Tabii psikolojik olarak üstün belki Samsun'da ama seyircinin baskısı belki Samsun'daydı ama
E tabii o, o doğrudur. O doğrudur ama sonuçta yani artık hani onlar için önemli olan sonuç almak yani.
Futbol, futbol sonuç,
tabii sonuç odaklı.
Sonuç o.
sonuç odaklı olduğu için
Yani hani istediğimiz kadar e, Yakup abi, Sancaktepe, başka bir kulüp iyi oynasın. Her zaman futbol kazananlara yazar.
tabii, tabii yani
E, bugün Konyaspor Mesela örneğin ikimiz Konya'da yaşıyoruz, takip ediyoruz. Konyaspor'un ligin sekizinci haftasından bu duruma düşeceğini kim tahmin edebilirdi? Biz bugün hesap makinelerini aldık.
Hiç kimse.
Elimizde kalem kağıt, kim düşecek diye hesap yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Konyaspor düşecek mi diye. Ondan dolayı futbol sonuç oyunudur. Yani e, tabii hat, hakem hataları olmuştur, eksikler olmuştur, yanlışlar olmuştur ama futbol sonuç oyunudur.
Evet.
Samsunspor zaten artık ben şahsi yorumum. E, birincilik onlara hayırlı olsun. Seneye de Süper Lig'in en güçlü adaylarından. E, Sancaktepe'de playoff'ta dişli gidecektir diye düşünüyorum. Yani bence Hekimoğlu'na geçelim.
E, Hekimoğlu'na geçelim. E, Hekimoğlu da keza e, yine iyi giden, aslında Sancaktepe'yi de e, yenmiş bir kulüp. E, Alper Hoca'ya da e, yine çok uzun süredir Alper Hoca'ya da değinmiyoruz. Alper Hoca da yine e, başarılı işler yapmaya devam ediyor.
Selam söylemek lazım orada Alper hocamızı. Biz Alper hocamızı buradan tanıyoruz. Ee, Konya'dan tanıyoruz. Ee, Anadolu Selçukspor'u, bugünkü adıyla bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'u çalıştırdığı dönemden e, tanıştık.
Konya'dan da selam gönderelim.
Kendisi e, yaş anlamında da genç teknik direktör diyebileceğimiz hocalarımızdan biri.
Genç.
otuz yedi otuz sekiz yaşında. E, Hekimoğlu güzel bir pro-, gerçekten proje takımı yani. Onlar da mesela proje deyince hani mesela camia takımları kızıyor ama projeyle giden her zaman kazanır. Eninde sonunda kazanır. Bugün kendi tesisini yapan, kendi stadını yapan bir e, kulüp.
Evet.
E, onlarda da maddi anlamda belli bir güç var. Ama doğru işler yapıyorlar, doğru adımlar yapıyorlar. Onlar da e, Sancaktepe gibi, Samsun gibi, Hekimoğlu gibi bence e, ikinci yarının en güçlü takımlarından, en başarılı takımlarından diyebilirim. E, ama onlar da işte bir kadro dışı durumları sürekli oldu. En son Mertcan Çam'la sözleşmeyi feshettiler diye biliyorum.
Hı hı.
E, o başarılar diyorum. Onlar e, iyi yolda olduğunu düşünüyorum.
E, Alper Hoca'nın e, benimle bir röportaja ihtiyacı var. E, e, ilk röportajımızda benden sonra dörtte dört yapmıştı.
Evet.
E, playofflar öncesi bende bir röportaj yaparsa.
Playoff öncesi yapma da.
<laughs>
<laughs> Gelecek sezon planlamanı alalım. <laughs>
Siz neler söylersiniz e, Hekimoğlu Trabzon hakkında?
Ya tabii Hekimoğlu Trabzon çok kardeşimizin, dostumuzun olduğu, abimizin olduğu bir e, takım. E, Celil Bey'le şahsen de tanışma fırsatım da oldu sene başı ve e, en son Trabzon'a gittiğimizde. Müthiş bir insan, müthiş bir karakter, hırslı, başarıyı isteyen bir abimiz. E, Alper Avcı gibi yine çok kıymetli bir teknik adam. Daha önceden tanışıklığımız olan bir e, dostumuz diyelim. Çünkü yaşça benimle yaşıt bir kardeşimiz. Başarılı da, ben başarılı da buluyorum kendisini. E, gidişatları gayet iyi. Takım kalitesi bakımından baktığımız zaman çok tecrübeli ve çok iyi oyunculara sahipler. Onlarda da gençlik ve tecrübeli harmanlaması gayet iyi.
Orada tabii Taha Balcı gibi bir tecrübe var.
Evet.
Gerçekten çok büyük bir futbolcu.
Yani Taha Balcı hem karakteri hem futbolculuğuyla e, bu liglerin en iyilerinden bir tanesi.
Mesela ben Taha için şunu söyleyebilir miyiz? <clears throat> Şu an Keçiören'de olmuş olsaydı e, on
on beş gol atardı.
Atardı. Gerçekten ya Taha çünkü gerçekten farklı bir santrafor.
atardı. Keçiören'in de şu an çünkü gol problemleri var.
Yani hani ve e, ceza sahasında buluşunca e, aff-, affetmeyen bir futbolcu ama onun dışında Taha ile asıl muhabbet, yani Taha ile biz Antalya'da Abdullah
Golü koklayan adam ya.
Evet.
röportaj yaptı. O süreçte oturduk. Çok işte duygusal bir tarafı var. Dezavantajın o olduğunu düşünüyorum.
Çok çok güzel bir kardeşimiz.
Yani hani e, avantaj da sağlayabilir o duygusallık, dezavantaj da sağlayabilir. E, kendisine onu dediğimizde hani birinci lige çıktığımızda insanların hal ve hareketi, hocaların, yöneticileri değişiyorlar ve yabancı
Direkt yabancı forvet.
İşi
forvete odaklanıyorlar. E, hani beş tane takım şampiyon yaptım ben dedi mesela. E, kendi bakış açısı o duygusallığından dolayı sürekli
İkincinin en fazla gol e, atan oyuncularından birisi mesela Taha Balcı.
Ma- maalesef Taha Balcı bana ne zaman rakip olsa gol atıyor yani. Bu sefer işi kökten çözmemiz lazım.
<laughs>
<laughs>
E, şimdi son adaya geçelim. E, Hekimoğlu Trabzon'u burada şey yapalım yani. E, son aday da e, Afyon
Afyon, İnegöl ve Tarsus.
Tarsus.
ve Tarsus.
Valla
Ben, ben burada şimdi bir konuya girmem gerekirse aslında hemen sene başı da ilk yarı oynadığımız maçlar itibariyle Tarsus'u oynadığı futbol açısından en çok beğendiğim kulüplerden bir tanesi. Tarsus İdman Yurdu. Şimdi baktığımız zaman son dörtte dört yaptılar galiba.
evet, en son en sonunda burada yenildiler yanlış bilmiyorsam.
Yeni bir
bin dokuz yüz yirmi ikiye yenildiler.
iyi, çok iyi gidiyorlar. Ee, Ali Yavuz Kol, e, Alperen Pak gerçekten
Evet.
Alperen Bak.
iyi, iyi oynuyorlar yani.
Evet.
Gerçekten iyi oynuyorlar ki Ali Yavuz Kol bugün herhalde U on dokuz milli takımdan seçilmiş olması
iki bin bir doğumlu daha ve
Evet.
lazım.
Galatasaray'dan kiralık yani.
İyi yerlerde göreceğimizi düşünüyorum.
Galatasaraylılar da takip ediyorlar. Özellikle takip
Tabii çok iyi yerlerde göreceğimizi düşünüyorum.
Çünkü yanlış değilsem dokuz tane gol attı iki bin bir doğumlu ve fiziksel olarak ben bir dezavantajını görmedim henüz yani.
Bir de kenar oynuyor. Ali Yavuz
Evet, kenarda oynayabiliyor.
Evet, kenar oynuyor.
santrafor'da oynayabiliyor.
Aynen öyle.
Yani iyi oyuncu. İnşallah iyi yerlere gelir yani.
Yine Yılmazcan Taşkıran sakatlıktan önce çok yetenekli bu adamlar.
Yılmaz Can, Ferhat iyi oynuyorlar yani. İyi takımları var.
Ferhat Duman, tecrübelileri mesela Nurullah Kaya.
Sağ bekte Sefa oynuyor. Stoperler çok sakatlandığı zaman sol beki stopere çekiyorlar.
Sizin orada adayınız kim?
Ergün Hoca'nın bir de oynamaya yönelik e, takt, taktiksel çalışıyorlar muhtemelen.
Tarsus.
Yani oynuyor, takım oynuyor. İyi oynuyor.
Evet, evet, evet.
Biz açık söyleyeyim ilk yarı içeride puan kaybet puan kaybettiğimiz takımlardan yenmemize rağmen daha zorlandığımız maç Tarsus İdman Yurdu maçıydı.
Sen demiştin en çok zorlandığım. Değil mi? Aynen. Aynen öyle. Evet.
E, gayet ikinci yarı özellikle. İlk yarısı farklı, ikinci yarısı farklı bir maçtı. İkinci yarı bizi bayağı bir sıkıntıya düşürmüşlerdi yani.
Bir de tecrübe dediğim gibi hani tecrübelileri ve gençleri onlar da mesela kötü kaynaştırmamış. Mesela Mehmet Cansın Çiçek gibi çok tecrübeli bir stoper. doksan üç doğumlu aslında ama hani tecrübeli yani.
Stoper değil mi?
Birinci ligde oynadığı bu lig için gerçekten tecrübeli.
Bu lig için çok tecrübeli. Yıllardır oynadı.
E, Nurullah Kaya var mesela tecrübelilerden, abilik yapabilenlerden. Ferhat Duman yıllardır o takımda oynamış isimlerden biri.
Evet. İyi oyuncu. Kalite bunlar kaliteli oyuncu.
E, gençler aynen öyle. Alp, Alperen Pak, yine Ali Yavuz Kol gibi hani yetenekli, nitelikli oyuncular da var.
Ferhat Duman falan kaliteli oyuncu. Genç iyi oyuncular var. Sefa var sağ bek.
Benim anladığım kadarıyla sizin e, oradaki adayınız da Tarsus gibi duruyor.
Güzel futbol oynuyor.
Şöyle.
Mesela hani hücum futbolu oynuyor. Yani hiç böyle ne bileyim kapanayım rakibe göre değil de kendi futbollarını oynamaya çalışıyorlar benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Çünkü bir Samsun maçlarını izledim ben. Yani şimdi e, yalana gerek yok. Yani televizyonda izleyebildiğimiz Samsun maçı oldu. Bir de son bu hafta oynadıkları Afyonspor maçında.
Ben e, işte e, bin dokuz yüz yirmi iki maçında hemen iki sıfır oldu.
Çok aktif futbol oynuyorlar yani.
E, seyircileri de gelmişti. E, sonra biliyorsunuz ki o gün Aykut Kocaman'ın e, şehirden ayrılışıydı. Benim oraya gitmem gerekti.
Hı hı.
E, iki sıfır iken bırakıp gittim. Çok detaylı incele izleyemedim ben onları.
Yani işte onlar için büyük ihtimal o maç milat oldu. O maçtan sonra
Milat
Bir çıkışa geçtim.
galibiyet serisi yakaladılar ve en son yendikleri takım da Afyon rakibi. Rakibini deplasmanda yeniyorsun.
rakibi rakibini deplasmanda bir de geri düşüp yeniyorsun yani.
Evet.
Ha, baktığında Afyon da bence kaliteli bir kadro. Yani hani Afyon'da Onur Ramazan Toprak, Çağrı Giritlioğlu, e, senin e, Sancaktepe F K'nın eski İlker Avşar çok iyi bir santrafor.
Afyon da iyi takım. Afyon da ikinci yarının iyi takımlarından Toprak gibi iyi oynuyorlar. İlker Avşar, Selim e, onlardaki e, stoper oynayan şey var.
Nazım Nazım.
Yok Nazmi değil de e, sağ bekli stoper yaptı.
İs, İsmet yok, Hatay'dan aldılar.
Hatay'dan aldılar. Bak ismi aklımıza gelmiyor şimdi. İyi oyuncu, iyi stoper. O Selim Solmaz var. Fatih Selim Solmaz.
Fatih Selim Solmaz.
Sol bek onu da stoper oynadı.
Evet.
O da iyi oynuyor. Yani baktığın zaman Afyon'un kadrosu da e, playoff'a yakın, hani e, sonuna kadar yarışabilir.
Şey daha hiç devreye girmedi.
Ferruh Hoca gibi bir de tecrübeli hoca var başlarında. Bir de tabii Afyon takımı e, daha önce şampiyonluk yaşayıp yukarı tecrübesini yaşamış bir takım.
Yakut Emre, Emre Yakut var mesela, o Ümraniye'den kiralık gelen o çocuk da mesela hiç yani devreye girmedi aslında, sonradan oyuna dahil oldu.
Ümraniye'den. İyi oyuncu.
O da çok iyi futbolcu normalde.
İyi oyuncu. İyi oyuncu. Yani hepsi hepsi
Ama orası için bir ciddi bir yarış var. Son bilet için.
ciddi yarış var. Şimdi tabii Sarıyer e, ilk, ilk yarı dörtte, ikinci yarı dörtte dört başlayıp oraya en yakın takımlardan biriydi. Sonra
Birden.
Bir anda değişti.
sonra birden bir düşüş yaşadı ama Sarıyer Kulübü de bu yarışın içinde. Yani oradaki beşincilik yarışı ben iddia ediyorum son haftaya kadar devam eder.
Evet.
Yani orada kopmalar belki bir takım, iki takım düştü diyebiliriz ama dört beş takım arasında orası devamlı gider gelir.
İnegöl nasıl? Ben mesela İnegöl'ü çok takip edemedim.
İnegöl de iyi takım.
Bir de onlar bildiğim kadarıyla transfer de yapamadılar devre arası.
Ya Murat Hoca, Murat Hoca geldikten sonra özellikle çok daha farklı bir şeyler oldu.
Hı hı. Ama herkesin bir derli toplu oynadıklarını söylüyorlar
Tabii genç
Takım oyunu.
yani.
genç takım oyunu oynatmaya oynayan bir takım. Mücadele gücü de yüksek bir takım. İnegöl de şimdi baktığımız zaman en avantajlı takım. Beşinci sırada bugün. Ama tabii burada e, rakiplerin birbirleriyle oynayacağı maçlar çok belirleyici oluyor.
Evet, evet.
altı puanlık maç dediğimiz maçlar. Tabii burada fikstür avantajı kimde? Ona da birebir bakmak lazım.
Kim?
Tabii tabii tabii.
E, tabii tabii.
Oradaki belirleyici etkenler
Az önce e, Çapanoğlu hocam sanki hem Tarsus'ta hem de Afyon'da maçları var
Tarsus'ta gibi gözüküyor. Mustafa Hoca'nın
tabii Afyon
İnegöl'ün.
dedi.
bize gelecek, biz ha.
İnegöl'ün. İnegöl'ün ikisiyle de maçları var gibisinden dedi.
O zaman işte dediğim gibi oradaki diğer takımlarında Sarıyer'in olan bir tabii birbirleriyle oynayacakları maçlardaki çıkaracakları puan Samsun'a gidecekler.
Oradaki gösterecekleri reaksiyon aslında.
Bir, rakiplerin çoğu Samsun'a gidecek.
Yani İnegöl gitti de.
Bir, bir biz e, Samsun'da ikinci yarı içeride oynadık diye biliyorum. Diğerleri herhalde hep Samsun'a gidecek ya da gitti.
Tarsus yanlış değilsem bu hafta Manisa ile oynuyor mesela.
Tabii
Tarsus
Hatırlıyorum.
bu
Manisa ile şey Samsun'da oynadı.
Samsun'da oynadı, Tarsus oynadı. Ee, İne, İnegöl'de oynadı, Afyon'da oynadı aslında.
Ve iyi de top oynadılar o maçta.
O üçlünün Samsun'da maçları bitti yani.
fikstür, fikstürdeki birbirleriyle oynayacakları maçlar çok belirleyici olacak yani.
Evet.
Peki e, beyaz grup konusunu burada kapatalım. Ama kapatmadan önce e, şunu e, söylemek istiyorum. Manisa F K formasını veriyoruz. İmzalı, bütün futbolcular e, imzalı Manisa F K forması elimizde. E, bunu bir tane takip e, takipçimize vereceğiz. E, detaylar açıklama kısmında e, tabii ki yine klasik olan e, abone olmamız, kanala abone olmamız ve e, sonucunda da yorum yapmanız bizim için yeterli. Burada e, bir sürü yorum yapmanızın bizim için bir faydası yok. Sadece bir tane yorumunuz değerlendirmeye alınacaktır. Yine detayları da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. İyi günler.